Sen git kızım, sen git kızım, sen git. Hoş geldin.
Sayın Valim çiçek alır.
Sayın Valim hoş geldiniz. Evet, değerli başkanım. Evet. Şöyle buyurun, biraz içeriye geçelim. Sırayı hazırını bozmayalım.
Samsun'un Bafra ilçesinde on birinci Çeltik Etkinliği Günü yoğun katılımla yapıldı. Geleneksel hale getirilen etkinlikte, çeltikle ve pirinç resim sergisi, zembille yapılan çantalar ve seramik vazolar gezildi. Bafra Ovası'nda geleneksel hale getirilen on birinci Çeltik Etkinliği Günü, Karaburç Mahallesi'nde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası Ortaokulu öğrencileri halk oyunları oynadı.
yüz elli bin eksi ve artı olmasından gurur duyuyoruz. Sede e, Sayın Valim, Bafra sede çeltik alanı değil. Bunun akabinde yazlık ve kızlık, kışlık sebzelerle Türkiye'nin seksen bir iline az ve çok olsa sofralarımıza tüketilen tüm e, ürünleri, gıdaları üretmekten gurur duyuyorum. Bafra çalışkan bir aile. Hele bundan sonra e, tabii biraz zor günlerimiz oldu ama burada huzurlarınızda Verati Bey'e de şükranlarımı sunuyorum. Batı ve sağ sol iki tane sulama birliğimiz var. Yaklaşık yirmi tane elemanından gece ve gündüz vatandaşın mağdur olmaması olmamak şartıyla, çünkü çok alan daraldı, ekin alanı gece ve gündüz mücadele ediyor. Tabii burada Sayın Valimizin, Belediye Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, bilhassa vekilimiz sürekli hafta geçmiyor. Telefonlarla bize Bafra'da tarımın nasıl olduğu, başta kaymakamımız da çok verimli bir, inşallah daha önümüzde günler olacak. Ben on birinci düzenlediğimiz Çeltik Ekim hasatınıza Şahsım ve Bafra'nın eli nasırlı aileler namına hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. İnşallah bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Çünkü
Tarımın stratejik önemi çok fazla. Ülkemizde de sağlanan önemli destekler, uygulanan etkin ve kararlı politikalarla ekonomiye en büyük desteği sağlayan sektörlerden en önemlisi birisi haline gelmiş ve vatan topraklarımızın her karışını alın teriyle işleyen çiftçi kardeşlerimiz ülkemizin hem gıda güvenliğini hem de kalkınmasını sağlayan ana aktörlerden biri haline gelmişlerdir. Tabii üretim sadece toprağı sulamak, sadece ilaçlamak, sadece hasat değil. Yaptığımız bu faaliyetleri en ekonomik şekilde yapmamız lazım. Doğaya ve suyumuza sahip çıkmamız lazım. Tabii çeltik üretiminde en fazla üretimi yapmayı hedeflerken en az seviyede de su kullanmak önemli. Tabii suda yüzde yetmiş beş tasarruf sağlayan damlama sulama sistemimizin önemini kıymetli hatiplerimiz bahsettiler. Tabii üretim sadece toprağı sulamak, sadece ilaçlamak, sadece hasat değil. Yaptığımız bu faaliyetleri en ekonomik şekilde yapmamız lazım. Doğaya ve suyumuza sahip çıkmamız lazım. Bu konuda da Bafra'nın öncülük yapacağına inanıyoruz. Bu özellikle damlama sulama sistemini kullanan üreticilerimizin, çiftçilerimizin sayısını arttırmamız önemli diyorum. Her zaman çiftçinin yanında olan, doğanın, üretimin yanında olan saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza ve Cumhurbaşkanlığı kabinesine de Samsun'daki tarıma verdikleri desteklerden dolayı teşekkürlerimi, şükranlarımı huzurlarınıza ifade ediyorum.
Geçtiğimiz yıl on üç Mayıs'ta ekim yapmıştık. İki haftaya gibi bir sarkma oldu. Yaklaşık on üç on dört gün gibi yağışların geç gitmesinden dolayı bugüne denk geldi. Dört büyük ovanın hem iki büyük akarsuyun ilimizden denize dökülmesi alüvyon topraklarıyla sıfır rakımdan bin beş yüz rakıma kadar tarım yapabiliyoruz.
Özellikle Bafra Ovamızda çeltikle değil sadece, biliyorsunuz kışlık ve yazlık sebzede sekiz yüz yirmi bin ton bir üretim gerçekleştirdik. Karnabahar, bakın karnabaharda bir sıkıntı yaşadık. Karnabahardaki Türkiye'deki o dönemde fiyat artışı oldu. Sadece buradaki o dört bin dönüm, dört bin beş yüz dönüm alanın su altında kalmasından dolayı büyük sıkıntı yaşadık. Bafra'dan, Samsun'dan Allah'a şükür sadece sebze değil, çeltik, sebze, fındık tamamını Türkiye'nin ve ihracatın birçoğunu ilimizden göndermekteyiz. Türkiye genelinde baktığımızda bir milyon iki yüz bin dekar alanda bir çeltik üretimi var. Sadece iki yüz yirmi bin, yirmi iki bin dekar alanda yüz yetmiş üç bin tonu Samsun'da üretilmekte. Bunun da yüzde sekseni Bafra'mızda, yani Bafra Ovamızda, zaten ovanın tamamını saydığımızda aşağı yukarı yüzde doksanı ilimizde, ilçemizde üretilmekte. iki bin yirmi dört desteği bir milyar yüz on beş milyon T L destekleme ödemişiz. Bunun iki yüz elli milyon T L'si sadece Bafra ilçemizde. Çelteğe baktığımızda çeltikle ilgili doksan altı milyon lira bir destekleme ödemişiz. altmış yedi milyon lirası sadece Bafra ilçemizde. Dolayısıyla Karacadağ pirinci getirtiyoruz Sayın Valim. Yani daha az suyla nasıl üretim yapılabilir? Bunun çeşitlerini Diyarbakır'dan Karacadağ pirincinin tohumunu getirttirdik. İnşallah onu bir ayrı bir yerde deneyeceğiz. Verimi nasıl olacak? Buradaki daha az suyla verim nasıl olacak? Bunları deneyeceğiz. Damla sulama hariciyle.
Ekimi yüz yirmi bin tondan fazla da çeltik elde ediyoruz. Yaklaşık beş bin tır yapıyor. Bereketli bir topraklarımız var. Sadece tabii ki çeltik değil, sebzenin birçoğunu üretiyoruz. Kışlıkta çok iddialıyız. Bu sene gerçi biraz yağmur ve selden dolayı biraz mağduriyet var ama tabii ki her zaman da olmuyor. Burada mahsul olmadığı zaman belki Türkiye bazı ürünlerde krize giriyor. O yüzden bu toprakların kıymetini bilmemiz gerekir. Üretimimizi ona göre planlamamız gerekir.
Yaklaşık on bir tane pirinç fabrikası var bölgede. Tabii burada tohumla alakalı özellikle önemli bir sıkıntı vardı. Her yıl yaklaşık yüz elli milyon civarında dışarıdan tohuma para verildiği ile alakalı bize gelen önemli bir bilgi vardı. Tahıl Üreticileri Birliği ile beraber DOKAP'a bir proje yaptık. yirmi beş milyonluk önemli bir tesisi Bafra'mıza kazandırmış olacağız. Bu bölgede tamamen kendi çeltik tohumunu da kendi çeltiğinden çiftçi üretebilir hale gelecek. Alaçam, Yakakent, on dokuz Mayıs, Bafra artık tohum için dışarıya para vermeden kendi tohumunu kendi üreten, bu sayede de Bu sayede de varlığını daha da kıymetlendiren bir üretim merkezi haline gelmiş olacak. Ve Bafra'da önemli ikinci sorunumuz bizim sebze hali sorunumuz. Tabii burada devam eden bir yargı süreci var Türbe Köyü ile alakalı. Oradaki sürecin neticelenmesini bekliyoruz. Ya devam edeceğiz ya duracağız. Duracaksak da nerede üretimi yapacağımıza bir karar vermemiz lazım. Hep birlikte Bafra'nın üretici birliklerinden benim istirhamım bir araya gelmeleri, en uygun sebze hali nereye yapacaksak bir an evvel karar verelim. Büyükşehir Belediyesi olarak parasını ayırdık, yatırıma hazırız, bekliyoruz. Yani top sizde, bizi yönlendirin. Bir an evvel bu imalata başlayalım, Bafra'ya sebze hali kuralım. Yani bu şekilde bu şekilde nitelikli bir üretim yapamıyoruz. Mahalle aralarında iki tane Bafra'nın merkezdeki mahallesinin her tarafı almış olmuş artık sebze üretim merkezi, sebze sebzenin e, parakendeye dönüştürüldüğü yer haline gelmiş. Bundan bir an evvel çıkmamız lazım. Bafra sebze hali yeniden eski günlerine kavuşsun istiyoruz. Buradan çünkü Mersin-Samsun hızlı tren hattı da biliyorsunuz faaliyete geçmek üzere gün sayıyor. Bunların hepsi yapıldığında burası limanı daha da önem kazanan, ihracatta ürettiği her şeyin direkt dışarıya satılabilir hale geldiği bir üretim merkezi haline gelecek. Bu şekilde bir ova yok. Yani bir ova Türkiye'deki pirincin üretiminde ikinci merkez. Bafra'nın pirincini bu üretim merkezi olma özelliğiyle de tanınır hale getirmek durumundayız. Bu nedenle herkesin üzerine çok büyük görevler düşüyor. Biz de hazırız bu konuda paydaşlık yapmaya, sizinle beraber yol almaya. İlk etapta bu tohum e, üretim merkezini faaliyete geçirmiş oluyoruz. Şimdiden Bafra'mıza hayırlı olsun. Bafralı çeltik üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah önemli bir, güzel bir dönemi hep beraber geçiririz ve iyi bir hasatla da bereketli bir şekilde topraklarımızdan alacağımız ürünün en fazlasını alır, en yüksek bedelle de satar, evimize, ocağımıza da iyi bir gelir kaynağı oluşturmuş oluruz.
Konuşmaların ardından temsili olarak çeltik tarlalarına tohum atıldı, ardından tarım dronuyla çeltik tohumlaması yapıldı. Davetlilere bereket duaları edildikten sonra etli pilav ve ayran ikram edildi.
Ayran yok ki.
Programa Bafra Kaymakamı Doktor Mustafa Altınpınar, Samsun Milletvekili Orhan Kırcalı, Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, daire kurum müdürleri ve çiftçiler katıldı.
Geç Mehmet, Ahmet, Ahmet götür Ahmet.